Sevgili akrepler, merhaba, nasılsınız? Evet, şimdi sıra sizde. Eylül ayında bakalım akrepleri neler bekliyormuş. Bir bakalım, kağıtlarımıza soralım. Akrepler. Evet, sevgili kağıtlarımız. Akrepler burcuna Eylül ayında ne gibi enerjiler var, hediyeler var. Eylül ayının Akrep burcuna hediyeleri nelerdir diyoruz. Ve başlıyoruz. Haydi bismillah. Akrep burcu. Bilinçaltınız acayip devrede, sezgiler kuvvetli. Biraz da korkularınız ve endişelerinizle beraber düşmanlıklar da var gizli. Ay kartıyla başladı. Şimdi açılıma geçelim. Genel durumu buymuş. Evet. Bakalım ne diyor kağıtlarımız. Ay burcuyla, ay kartıyla genel etkiyi aldık. Demek ki neymiş? Sezgilerimiz kuvvetli. Eylül ayı Akrep Burcu. Akrep Burcu. Eylül ayında Akrep Burcu. Evet. Haydi bakalım. Çok güzel tohumlar atmışsınız zamanında. O tohumların hasatını alacaksınız. Hasat zamanı ektiklerinizi biçiyorsunuz. Gayet de güzel. Sabırla da bekliyorsunuz. Eğer değilse sabırla bekliyorsunuz. Ki beklemişsiniz zaten. Yani yaptığınız, ektiğiniz tohumlar şeyini vermiş gibi duruyor. Biraz ağırdan, aksaktan olur ama güzel olur. Ay bu kağıttan bıktık. Yani aman diyeyim akrepler, cancağızım siz de dikkat edin. Böyle bir şey var. Bu kart birçok kişiye çıktı. Demek ki bu aralar yalan dolan böyle alengirli işler, hırsızlıklar falan olabilirmiş yani. Öyle duruyor. Ya öyle duruyor.
Akrepler. Enteresan şeyler yaşayacaksınız Eylül ayında. Eylül'e girerken çok güzel. Bakınız. Birinci kart buydu. Demin anlattım. İkinci kart denge kartı. Gayet güzel şifalanıyorsunuz. Dengeleniyorsunuz. Hormonlar, sağlık iyi, şifalanmış. Bir ayağınız suda, bir ayağınız toprakta. Güzel. Hem topraklanıyorsunuz, hem kendi sağlığınıza dikkat ediyorsunuz. Artı her şey yerli yerinde. Fakat bir atama tayin, taşınma falan gibi bir süreçten geçme durumu var. İşte bu taşınırken, bu yer değiştirirken size bazı oyunlar oynanabilir. Dikkat edin. Yani yeni bir yere taşınmaktan kaçınsanız daha iyi olur. Şimdi zamanı değilmiş gibi. Anlatabildim mi? Neden? Merkür daha hala retroda. Bir takım şeylerin retrosu devam ediyor. Yalnız Eylül'ün 4'ünde bir tek şey normal seyrine devam ediyor. Venüs ayın 4'ünde Aslan Burcu'ndaki geri gidişi retrosundan çıkıyor. Onun dışında galiba 2-3 tane daha şey var. 2 tane daha retro olan gezegenler var. Onu bir araştırın. Akrep burçları zaten araştırmayı, takip etmeyi severler. Siz onu bir takibe alın. Bu kartlar ne demek istiyor? Yani niye sıvışın diyor size bu işten, bu taşınma işinden. Sizi zor, yani hadi git çıkmak falan mı diyorlar? Gitme diyor birisi. Taşınmanı mı dayatıyor? Akrep burcu bu ara işte göçler, taşıma, bu kağıt da çok çıktı insanlara. Millet evini barkını terk ediyor, gidiyor. Memleketin durumu bu. Ev sahibi kiracı mevzudur bu. Akrepler siz de böyle bir şey yaşıyorsunuz. Bir uyanık bir herif diyecektim. Neyse işte yani birisi var. <laughs> Vay ağzım iyice bozuldu. Sinirleniyorum artık ya. Neyse böyle bir kişi var. Kadın ya da adam neyse. Öyle bir uyanıklık, bir şeyler yapmaya çalışacak ya da tutmaya Ev tutmaya çalışacaksınız. Oradan bir böyle bir tuhaflık yaşayabilirsiniz. Ama sözleşmenize, şeyinize, atacağınız imzalarınıza falan dikkat edin. Bir tuhaf bir devre çünkü bu. Herkese bir şeyler oluyor. Kimisi telefondan dolandırılıyor, kimisi bilmem neyle. Herkes birbirinin bir şeyini kapmaya uğraşıp duruyor kardeşim ya. <clears throat> Aman diyorum akrep. Siz akıllısınızdır ya. Sezgileriniz zaten yeter tek başına. Benim söylememe bile gerek yok. Siz leblebiden leblebi anladınız zaten durumu. Bence öyle. Bir de eski arkadaşlar, eskileri yad etmek, bir nostalji, bir böyle eski müzikler, sinema, film, milim bir şeyler. Oraya mı kaçacaksınız kendinizi yani sanata mı? Böyle bir yani eski arkadaşlarla lagaluga kaçış noktası olabilir. Gidin eğlenin ya, gezin. Ha eski sevgiliyse aman ha, boş verin, yollayın gitsin yani. Yeniye kapı açılsın. Yani işgal etmesin yani kardeşim sen buradan uza deyin yani. Ki geleceğin kapısının açılması için, yer açmak için hemen tez şeyde gönderin yani. Korunuyorsunuz. Bir topluluğun içine gireceksiniz. Bir evlilik düşüncesi falan olabilir. Bu işte eskilerden birisi evlilik teklifiyle gelirse yok yani. Kağıt diyor ki böyle bir şeyler var. Bak böyle bir şeyler var. Aman aman diyeyim yani. Ha. Aman aman diyeyim. Böyle bir şeyler var akrep. Siz durumunuzu korumaya çalışın. Mümkün mertebe yani kendinizi güvence altına almaya, sınırlarınızı, evinizi, paranızı, her bir şeyinizi korumaya çalışın der bu kağıt. Stabil kalın, oynamayın yerinizden. Tamam mı? Giden gitsin yani, gitsin o. Ondan sonra sizde müthiş bir bilinç açılması olacak. Böyle bilincin duvarları yıkılacak. Tamam mı? Bir kendinize geleceksiniz. O Matrix'ten çıkacaksınız. O eskiler, bilmem neler, abuk subuk insanlar falan bitirin gidin. Oradan çıkın. Tamam mı? Ondan sonra sen sağ ben selamet hesabı. Öpüyorum sizi, kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Durum budur yani.
Taşınma herkesin başında. Yani taşınma herkesin başında. Var böyle bir şeyler ama taşınırken ya eşyanız çalınır ya bir şey nakliye esnasında falan, o süreçte eğer yer değiştirecekseniz ki hiç iyi sağlıklı bir zaman değil. Şu retrolar ne zaman bitiyor? Topu birden. Biri ayın 4'ünde bitiyor Venüs. Ondan sonrakinin gölgesi mölgesi bilmem ne şusu busu Ekim'i falan buluyormuş. Öyle dediler. Tamam mı? Ha. Bir de sizden like istiyorum, abone olmanızı istiyorum. Bildiri ziline de bir basınız lütfen. Teşekkür ediyorum. Hoşçakalınız. Öptüm hepinizi.